Herkese merhaba, ben Onur Yucelis. Bugün gene ikinci Akbük dediğimiz mevkideyiz. Neden buradayız? Çünkü sizler için burada en uygun daireleri araştırıp gelip çekimini yapıp sizlerle buluşturmak için bu sıcakta <laughs> gayret çaba gösteriyoruz. Umarım evleri size güzel bir şekilde arz edebiliriz. Şimdi üç dönüm arsa üstündeyiz. Toplamda yirmi üç adet burada dairemiz oluşmakta. Alt kısımda villalarımız var. Aidatımız bin iki yüz T L. O da Temmuz ayında biliyorsunuz genelde toplantılar oluyor. Yönetimle bir toplantıdan sonra yükselebilir. Çünkü maliyetler artık arttı. Takdir zaten biliyorsunuz her şeyle. Burada güzel bir kullanım havuz alanımız var. Alt kısımdan başlamadık çünkü misafirlerimizi burada rahatsız etmek istemedik. Fiyatımız nedir? Fiyatımız doksan beş bin euro üstünden pazarlıklı. Akabinde komple ev eşyalı. Şimdi içeri girdiğiniz zaman da eşyaları göreceksiniz. Eşyalar gerçekten sıfır, tertemiz ayarda. doksan beş bin euro da bölgede istenilen daire fiyatlarının inanın çok altında. Şu an neye tekabül ediyor? Aşağı yukarı dört milyon dört yüz gibi fiyata tekabül ediyor. Bundan da pazarlığı mevcut. Ama mal sahibimiz yurt dışında, biz ödememizi euro olarak yapacağız. Kendisine euro takdim edeceğiz. Şimdi gel şöyle istersen ben o tarafa geçeyim. Sol taraftaki şu palmiye ağacımızın arasından inşaatları göster. Ee, hali hazırda inşaat devam etmekte. Şu an orada satılan iki artı birler inanın altı ve altı milyon üstünde. Bölgeyi zaten az çok siz bizlerden daha iyi biliyorsunuz. Satılan burada daire fiyatları uçuk kaçık seviyelerde değil mi? Satılıyor mu? Satılıyor. Alanlara hayırlı uğurlu olsun. Güle güle tatillerini yapsınlar. Satanlara da artık ne diyelim? Onlar da farklı bir şekilde değerlendirir. Ön tarafımızda kısmi bir deniz manzaramız var. Sağ tarafta da güzel bir deniz manzaramız var. Çünkü iki tarafta net bir manzaramız yok ama olan manzara bu. Şimdi bahsettiğim gibi üç dönüm arsa üstü toplamda dedi ki yirmi üç tane burada daire oluşmakta. Binalarımız üç katlı. Ara malzemeler burada taş detayları yapılmış, ince sıvaları atılmış, kesme detaylar da şöyle baktığınız zaman gri tonlarında çift balkonlu komple eşyalı. Ars, e, sitemiz aile sitesi. Denize aşağı yukarı bir kilometre mesafede, güney cepheli. Kullanım alanımız elli beş altmış metrekare tekabül etmekte. Balkon kullanım alanları gayet geniş. Şimdi dediğim gibi bu evimizde peyderpey kullanıldı. Mal sahibi yurt dışında gelemiyor. Malını satışa çıkardı. Umarım hayırlı uğurlu olsun deriz. Çünkü güzel bir ev, güzel bir fiyat. Eşyalara baktığınız zaman çünkü eşyalar sıfır. Şimdi iki tane burada kanepemiz var. Üstünü de şöyle göstereyim, hani tozlanması. Zaten giren çıkan ülkeler misafirden misafire şöyle baktığınız zaman gayet tertemiz. T V ünitemiz burada. Klima hemen üstümüzde. Her şey böyle baktığınız zaman hepsi beyaz eşyalarımızın Beko marka ve kaliteli marka. Hatta özel serileri. Burada bir gri tonda buzdolabımız mevcut. Davlumbazımız bakın ne kadar güzel. Elektrikli ocağımız, hatta elektrikli mi? Tüplü sanırım bu. Bakalım. <laughs> Tüplü elektrikli mi? Alt kısmında güzel bir fırınımız mevcut. Bu kısımda bir bulaşık makinemiz var. L şeklinde çimstone bir tezgahımız. Ara malzemeler seramik olarak yapılmış. Saklama alanlarımız gayet güzel. Bir tane berjer. Hem iki balkon içinde şuraya baktığınız zaman oturma grubu takımlarımız da mevcut. Yerlerimiz altmış altmış gri renk tonlarında seramiklerle yapılmış. Tavan yüksekliğimiz gayet güzel.
Gayet şık bir şekilde burada bir avizemiz mevcut. Stropiyerlerimizi dönmüşler. Hani manzaramız bu. Gören manzara bu yani. Öyle tam net panoramik desek yalan söyleriz. Çünkü sağ kısımdan ve ön kısımdan anca bu kadar bir manzaramız var. Havuz manzaralı artı dediğim gibi kısmi de olsa bir deniz manzara. Ama ev komple eşyalı. Bakın görün yerli yerinde aşağı yukarı oldu bir artı bir parası. bir artı birlere bile istenilen fiyatlar şu an dört ve üstü. Ee, bugün de yani zaten bu bölgedeyiz. Bir tane uygun fiyatlı bir artı bir çekimi de yaptık. Onu da değerlendirirsiniz. Camlarımızda güneşliklerimiz, tüllerimiz hepsi mevcut. Bir kitaplık alanımız var. Alanımız gayet güzel. Üstüne basa basa söylemiyorum, öyle peyderpey kullanıldı yani. Başta baktığınızda, geldiğinizde, gördüğünüzde eşyalar hepsi sıfır ayarında. Herhangi bir evrak eksiğimiz bulunmamakta. Aidatımız bin iki yüz T L. Tabi biliyorsunuz artık Temmuz'da vesaire yönetim toplantıdan sonra az önce de bahsettim. Aidatlar belki bir iki tık yükselebilir. Fiyatımız doksan beş bin euro güncel kur üzerinden pazarlıklı. Genel giriş kapımız hemen burası. Biz ara kattayız. Şimdi ufak bir hol alanımız var. Mal sahibimiz burada ayakkabılıklarını buraya konumlandırmış. Siz isterseniz dışarıya da bunu koyabilirsiniz. Genel banyo tuvalet alan hemen burası. Baktığınız zaman bütün eşyalar gene dediğim gibi Beko. Hatta şunların jelatinleri daha bak üstünde, şöyle yırtayım bari. <laughs> Görün siz de. Termosifonumuz burada, çamaşır makinemiz burada, gömme rezervuar var, Vizan marka, lavabo takımımız hemen bu kısımda. Burada da işte mal sahibimiz işte duş eşyalarını vesaire her şeyi buraya konumlandırmış. Duvardan duvara bir duşakabini alanımız mevcut. Hava alabilmesi için burada bir e, cam detayımız da var. Alanımız gayet ferah değil mi? Evde doksan beş bin euro güncel kur üzerinden pazarlıklı. Şimdi bir odamız arka cephe, bir odamız ön cephe. Gel arka cepheli odaya girelim. Arka cephedeki odamız otopark kısmına bakıyor. Çift kişilik yatak. Hemen burada tek kapaklı sürgülü bir dolabımız mevcut. Gene burada oturma gruplarımız da var. Tüllerimiz, güneşliklerimiz hepsi burada gayet gördüğünüz gibi şık bir şekilde mevcut. Kapılarımız Amerikan doğrama. Ev takribi altmış metrekare güzel bir ev. Şimdi burası da yatak odamız. İki tane burada yatağımızı birleştirmişler. Gayet güzel olmuş. Arkamda şöyle bir şifon yerimiz var. Hemen yüksek bir komodinimiz mevcut. Bu kısma baktığınız zaman da bir sürgülü dolabımız var cam detaylı. Bu odamızın da balkon detayı var. Havuza ve denize bakan gel toprak. Şimdi dediğim gibi üç dönüm arsa üstündeyiz. Toplamda burada yirmi üç tane dairemiz var. Aidatımız bin iki yüz T L. Evimizin fiyatı doksan beş bin euro güncel kur üzerinden pazarlıklı. Girin, bakın, ilanları araştırın, emsallerini görün. Bölgeye baktığınız zaman daire parası oldu bir artı bir parası. Yani alan her zaman kazanır. Bunu biliyorsunuz. Güzel de pazarlığı var. Kısmi de olsa bir manzaramız mevcut. İkinci Akbük dediğimiz mevkideyiz. Denize bir kilometre mesafedeyiz. Sahil hattına yakın bir konumdayız. Buraları zaten az çok biliyorsunuz. Burada çoğu siteyi zaten ezbere bile biliyorsunuz. Yani bizlerle beraber gezdiğiniz zaman merak ettiğiniz yerler oluyor. Gidiyoruz direkt önce oraya bakıyor, sonra <laughs> beğenmiyorsunuz. Öyle de bir durum oluyor. Çünkü çekimlerde olsun, fotoğraflarda olsun çok ayrı bir şey çıkıyor ama gelip gördüğünüz zaman da tabii farklı bir olay. Ev deniz manzaralı kısmi de olsa havuz manzaralı güzel aile sitesi, fiyatı uygun fiyatı doksan beş bin euro güncel kur üzerinden pazarlıklı. Ben Ulaş Emlak'tan Onur Yücelis. Bir videomuzun da sonuna geldik. Sen böyle tutuyorsun, ben sana beni çekiyorsun. <laughs> Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.